Kanalıma hoş geldiniz, ben Mustafa. Minecraft hayatta kalma modunun kaçıncı bölümü? otuz dört falan, bunun otuz bir e, yok. İşte bir tane bölümünü çekiyorum, bilmiyorum hangisi. Bugün arkadaşlar video dışında gene yenilikler yaptım. Şöyle atımız vardı, hatırlarsınız önceki bölümlerden. Atımızı böyle şey yaptım ki çıkmasın. Köpeklerimiz var ve şöyle biraz büyülü elma buldum. Yaptım. Büyülü, bir dakika şöyle göstereyim. Ve burayı da düzenledim arkadaşlar. Sandığımızı şuraya aldım. Örsüm vardı eskiden, onu kırılmıştı, onu aldım. Fırın böyle koydum. Cam kapandı ama olsun. Şöyle göstereyim camı da. Bir dakika arkadaşlar. Böyle görünüyor işte. Arkadaşlar şimdi atımızı alacağız ve gideceğiz mağara, madene de. O madene bu at girmez arkadaşlar. Atımız vardı en son. Atımızı besleyelim mi? At sen büyülü elma yeme dostum. İn. Şimdi böyle yapacağız. Bir de böyle. Gidelim. Girilmiyor lan. At girsene. Envantere tıklayacağız. At böyle arkadaşlar. Da at girmiyor buraya. Neyse arkadaşlar biz de kendimiz girelim. Şşş. Devam ediyoruz. Şuradan atlayalım. Ya oğlum bu nasıl at ya? Kardeş. Bak benim atımız arkadaşlar, şöyle biraz geleceğim. Oh. Lan oğlum demin nasıl atladı? Heh. Alt. İneyim ben şuradan da. Nasıl ineceğim lan? Oha. Böyle de yapılabiliyor bak. Tıklayın, basılı tutun biraz. At öyle bir hayvan gibi atlıyor ki. Oha.
Abicim insene şuradan. Ha? İki kere tıklayınca oluyor. Ota bak lan. Neyse devam edelim. Şuraya geleceğiz. Peki. Bir tane mızrağımız var arkadaşlar. O mızrakla gideceğim şuradan. Portalı ele geçirmiştik arkadaşlar. Portal kısmı tamam. Şimdi gelelim madene. Madeni ele geçirdik mi oyundaki maden kısmı bitecek. Bir de arkadaşlar biz köylülerden bir yer yapacağız. Yani kazmamız vardı netherite. Şunları kıralım bari.
Çok başlıyor bu burun, burun kenarları, kirpik yanakları, çizgileri. Zira
En son Tolga ile Creeper'ların yerini ele geçirmiştik. Şurayı ele geçireceğiz bugün de.
Bunu çok ağır hepsini
Creeper'ların yeri.
soğuk ışıklarda
Buradan eşyamızı almıştık.
yukarıdan
Şöyle şunu aydınlatalım biraz. Bunlar da dursun şimdilik. Burası niye böyle ya? Şurayı kıralım. Şu meşalemizi alalım ya. Meşaleleri düzenli koyacağım arkadaşlar ya. Şimdi şuraya geçeceğiz.
Yani bu alışkanlıklar spora gidiyorsa, sporda da bir defa yaptım, kaslarım çıkmadı diyemezsiniz. Biliyorsunuz ki vücuduna oturursa vücut şekillendirmesi başlıyor.
Arkadaşlar.
Vücut onda kaslar belirlenir, kaybolur. Onun için
Bunlar spawn oluyor.
en az üç İçerisinde cevap vermeye başlıyor.
Şunu kırmalıyım.
Haftada üç defa yapın, her gün yapmayın.
Allah'tan kırdım.
Evde böyle
Burada da var lan. Şu baltamız yok ki. Arkadaşlar. Baltamız yok. Şunu da kıralım hemen. Meşaleleri de kıracağım. Şurayı da kıralım. Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Daha fazla bunun gibi e, şurayı da kıralım. Video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye.